Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sesimden anlaşılacağı üzere çok yeni uyandım. Hatta şu an uyandım. Tripodu falan geceden kurmuştum yani. <laughs> O kadar hazırdım bu vlogu çekmeye. Neyse, size vlog çekiyorum. Bir hafta sonu vlogu. Ee, planladığım küçük şeyler var. Önce şimdi duş falan alacağım tabii ki kendime gelmek için. Sonra bir canlı yayınım var Instagram'da. Takip edenler mutlaka izlesin. Yararlı bir canlı yayın olacağını düşünüyorum. Sizden gelen soruları cevaplandıracağım. Sonra hazırlanacağım ve host ailemi ziyarete State College'a gideceğim. Biraz ayılayım, kendime geleyim. Sonra aranıza döneyim. Ay, geri geldim kız. Kendime geldim bu arada. Gerçekten uyanır uyanmaz ne kadar garipmişim ya. Onu fark ettim. Neyse, yaklaşık on beş dakika sonra falan canlı yayınım olacak. Ee, orada görüşemediklerimizle burada tekrar görüşmüş oluruz. <clears throat> Ee, Amerika'da yaşam, eğitimle ilgili tekrar bazı sorular gelmiş. Ve daha önce <clears throat> geçen yıl Röportaj Durağı diye bir kanalla e, röportaj yapmıştık. Amerika'da yaşam ve eğitim üzerine yine. E, bunun tekrarını yapacağız ama bu sefer canlı yayın üzerinden olacak. O şekilde arkadaşlar, izlemek isteyenler olursa o videoyu da linkini falan bırakırım açıklamaya. Neyse, daha sonrasında benim on iki gibi falan e, otobüsüm var. Umarım canlı yayını bitirdikten sonra hemen yetişebilirim. Sonra State College'a host ailemin yanına onları ziyaret etmeye gideceğim. Ee, ve böyle spontane gelişen bir vlog olacak. Bakalım görelim neler olacak. Hadi ben canlı yayına gidiyorum şimdi. Arkadaşlar, canlı yayınımızı gerçekleştirdik ve bitti. Ben şimdi eşyalarımı toplayacağım. Uber'imi çağırdım. Sonra otobüsün olduğu yere doğru gideceğiz. Ondan sonra State College'a varacağım sağ salim. Umarım sizi yol manzaralarıyla baş başa bırakırım az sonra. Çünkü artık yeşil görmeyi de özledim. Şehirde yaşaya yaşaya azıcık bir kaçamak yapayım diye düşünüyorum. Bu arada host babamın doğum günü. Böyle koca bir paket hediye aldım ona. Ama kendisi orada olmayacak. Ben sadece host annemle ve e, host kardeşimle takılacağım. Sonra da buraya geleceğim ve e, sınavlarıma çalışmaya başlayacağım. Sınav haftası öncesinde böyle bir yolculuğa çıkmam ne kadar doğru bir karar bilmiyorum ama mutluyum. Philadelphia'dan birazcık uzaklaşacağım için mutluyum yani. Neyse, hadi ben kaçıyorum şimdilik. Burası da bizim mahalle arkadaşlar, benim kaldığım yer.
Hatta size burası da benim kaldığım yer. bin otuz altının olduğu kısım. Böyle bir Amerikan mahallesi. Şimdi Uber'i bekliyoruz. Eşyalarımızı aldık. Umarım hiçbir şey unutmamışımdır ya. Böyle bir yere giderken hep şüphede oluyorum. Bir şey unuttum mu, bir şey unuttum mu falan diye. Hani bazı insanların vardır ya, prizde bir şey unuttum mu? İşte evi yakar mıyım ayrılınca vesaire diye. Bende o olmuyor genelde. Bende bir şey unuttum mu kaygısı oluşuyor sürekli. Umarım unutmamışımdır. Ama unutsam da zaten bir gece kalıp geleceğim yani. Hava da çok güzel. Kapalı görünüyor ama gayet sıcak. Evet arkadaşlar, otobüsümüzün olduğu yere geldim. Şimdi saati bekleyeceğim. beş dakikam falan var. Sonra da State College'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an eski mahallemin olduğu yere, State College'a geldim. Finally. We made it. Bayağı olaylı bir yol süreci geçirdim aslında. Harrisburg'deyken bir kız otobüse geç kaldı. Ve sonra kızı otobüs sürücüsü almak istemedi. Çünkü otobüs çoktan kalkmıştı. Bir daha durduramam falan diyordu. Burada Calvin'in sesi geliyor arkadan. Peşimden ayrılmıyor. Öleceğim. Çok tatlı. Neyse, şoför bunu almayınca kız sinirlendi. Arabasıyla otobüsün yolunu falan kapattı. Ondan sonra e, şoför de polis çağırmak zorunda kaldı. Çünkü hareket ettirmediler ve biz orada yarım, yani yirmi dakika falan bekledik ayrılmalarını. Sonra polis geldi, ekipler falan geldi.
Arkadaşlar eski odama geldim sonunda. Ve <clears throat> o kadar çok yemek yedik, o kadar çok insanla görüştüm ki geldiğimden beri kamerayı açmaya fırsat bulamadım. Bu arada odamın ışığı böyle sensör yapıyor. Çok ağır hissediyorum kendimi. Bir an önce dinlenmek istiyorum. Şimdi biraz Calvin'la falan vakit geçireceğim. Sonra host annemle oturacağız. Sohbet, muhabbet. Öyle sakin bir gece geçirmeyi planlıyoruz. Zaten yarın sabah onda tekrar otobüsüm <laughs> var. Böyle bir yolculuktu bu da. Ama eğlendim yani. Dolu dolu geçti. Dolu dolu derken birçok insan görmüş oldum. Herkesi bir arada görmek çok iyi geldi bana. Motive oldum iyice. Arkadaşlar bu da Murray. Benim favori köpeğim. Ve onun yatağındayız şu an. Kocaman bir yatağı var. Birlikte uyuyacağız bu gece. Değil mi lan? O kadar özlemişim ki Murray'i bile. Hmm. Arkadaşlar selam. Sonunda evime geldim. Ee, uyumuşum otobüs yolculuğu sonrası. Çünkü otobüste birazcık uzun sürüyor orası ve e, gerçekten otobüste uyuyamamıştım. Geldim, uyudum. Sonra duşumu aldım. <laughs> Videoya ilk başladığım <laughs> halime geri döndüm. Sonra dışarıdan sushi söyledim. Ve videoyu da bitirmeye karar verdim. Aslında böyle çok dolu dolu geçen falan bir şey olmadı. Zaten dolu dolu geçecek bir şey de yapmadık aslında. Gidip onları ziyaret ettim yani. Ama hafta sonu değişiklik oldu benim için. Ama umarım haftaya çok güzel bir vlog çekeceğim.
Bundan sonraki yaşamımda da bu vlog çekmeye devam etmeyi düşünüyorum. Yani günlük gibi kullanmayı istiyorum YouTube'u. Ama edit kısmı o kadar zorluyor ki beni. <laughs> Hani böyle keşke editi ben yapmasam falan diyorum. Neyse, öyle işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Olaylı Philadelphia yolculuğuma eşlik ettiğiniz için de teşekkür ederim. Philadelphia State College yolculuğuma tabii ki. Ve bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.